Merhaba arkadaşlar, ben Deniz Abdulkadir Karabulutoğlu. Bugünkü konumuz pozitif ve negatif sayılar. Pozitif ve negatif sayıları şöyle tarif edebiliriz. Sıfırdan büyük sayılara pozitif sayılar, sıfırdan küçük sayılara negatif sayılar denir. Bir sayı doğrusu çizersek, burası sıfır noktası. Sıfırın sağında kalan sayılar pozitif sayılar, A büyük sıfırdır. Sıfırın solunda kalan sayılar negatif sayılardır. A küçüktür sıfırdır. Örnek verirsek şurada bir nokta, iki noktası sıfırdan büyüktür. Şurada bir nokta alalım örneğin eksi beş. Bu da negatif bir sayıdır. Sıfırın solundadır. Şöyle bir uyarı yapabiliriz. Pozitif sayıların tüm tam sayı kuvvetleri pozitiftir. Negatif sayıların tek tam sayı kuvveti negatif, negatif sayıların çift tam sayı kuvveti pozitiftir. Birer örnek verelim. Örneğin şununla ilgili bir örnek yaparsak. Örneğin ikinin beşinci kuvveti. ikiyi beş kere çarparsanız otuz iki bulursunuz. Sıfırdan büyüktür. Başka bir değer verelim. üçün eksi ikinci kuvvetini alalım. üç üzeri eksi birin karesi demek bu. Yani üç üzeri eksi bir iki kere çarpmak demek. O da bir bölü dokuz demek. O da sıfırdan büyüktür. Negatif sayıların tek tam sayı kuvveti şu şekilde ifade edelim. Buna da örnek olarak eksi üçün tek tam sayı kuvveti dediği için üçüncü kuvveti alalım. Eksi üçü üç kere çarpıyoruz. Eksi yirmi yedidir. Sıfırdan küçüktür. Yani negatif bir sayıdır. Aynı eksi üçün karesini almış olsaydık, çift tam sayı kuvvetini almış olsaydık, eksi üç kere eksi üç dokuz olacaktı. Sonuçta sıfırdan büyük bir sayı bulacaktık. Yani negatif sayıların çift tam sayı kuvveti pozitif, tek tam sayı kuvveti ise negatiftir diyebiliriz. Bunları bu şekilde ifade edebiliriz. İşaret inceleme sorularında çift kuvvetler komple, tek kuvvetlerin ise sadece üssü atılır. Bir örnek verelim buna. A kare B küp C üzeri dört olsun. Ne yapacağız? Çift kuvvetlerin tamamını, tek kuvvetlerin ise kuvvetine atacağız. Yani bu ifade B ile aynı işarete sahiptir. İşaret anlamında bunlar denktir. Bunu çarpım ve bölüm durumunda geçerli dediği için bunu aynı şekilde şöyle de ifade edebiliriz. A kare B küp bölü C üzeri dört olsun. Şunları atıyorum. Küp'e atıyorum. Bu da B'ye denktir. İşaret anlamında soldaki ifade ile sağdaki ifade birbirine denktir diyebiliriz. Aynı işaretlere sahiptir.
Birinci soru. A üzeri dört B küp C kare küçük sıfır, B kare bölü A C büyük sıfır, B çarpı C küçük sıfır olduğuna göre A B C sayılarının işaretleri sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi ne demiştik? Çift kuvvetlerin tamamını atıyoruz. Tek kuvvetlerin ise kendisini attığımız zaman B küçük sıfır diyebiliriz. İkincisine bakıyoruz. Çift kuvveti atıyoruz. Burada elimizde A çarpı C büyük sıfır. Burada da B çarpı C küçük sıfır. Yalnız elimizde ne var? B sıfırdan küçük. Yani B sayısı negatif. B sayısı negatif. C ile çarpınca negatif olduğuna göre C pozitif. C pozitifse A da pozitif olmalı. O zaman A'nın işareti pozitif, B'nin işareti negatif, C'nin işareti pozitif diyebiliriz. A B C'nin işaretini sırasıyla artı eksi artı olarak arayacağız. Cevabımız A şıkkı. İkinci soru x küçük eksi z küçük sıfır küçük y eksi z küçük iki z olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi her zaman pozitiftir? Şimdi buraya baktığımız zaman hepsine z eklersem z küçüktür, z'ler bakın gidiyor, y küçüktür üç z olur. Ve ayrıyeten şunu biliyoruz. Z sayısı sıfırdan büyüktür. Çünkü eksi z sayısı sıfırdan küçükse z sayısı sıfırdan büyüktür. O zaman şöyle diyebiliriz. Z sayısı sıfırdan büyük, o da büyüktür. Eksi z, o da büyüktür x. Bakın onu da şuradan alıyorum. Şimdi elimizde böyle bir şey oldu. Buna dikkat edeceğiz bu satıra. Şimdi verilen bilgileri buna göre yapacağız. Y eksi z. Y eksi z'ye baktığımız zaman büyükten küçük çıkarsa sonuç pozitif, küçükten büyük çıkarsa sonuç negatiftir. İşaretine bakılmaksızın. İşaretine bakılmaksızın bunu özellikle diyorum. Y eksi z, Y z'den büyük, o zaman burası pozitif. X eksi z, X z'den küçük, burası negatif. Böldüğümüz zaman negatif, A şıkkı gider. Y eksi iki z. Y'nin z'den büyük, üç z'den küçük olduğunu biliyoruz. iki z ile arasındaki durum soru işareti olduğu için hangisinin büyük olduğunu bilemediğimiz için B şıkkını da eliyoruz. Kesin bir durum yok. üç z eksi y. üç z y'den büyük olduğu için burası pozitif. Y zaten pozitifti. O zaman pozitifi pozitife bölersek pozitif. C şıkkı cevabımız. iki x artı z. iki x'e bakıyoruz. Artı z. X artı z Negatifti. Buna bir negatif daha eklersek, yani bir x daha eklersek şu x artı z ifadesine yine negatif olur. Z artı bir, z pozitifti. bir eklersek pozitif olur. Bölersek negatif olur. Bu da gider. E şıkkına bakıyoruz. X artı üç z. X ile üç z'nin mutlak değerleri hakkında bir şey bilemiyoruz. X'in mutlak değeri eksi z'nin ve z'nin mutlak değerinden büyüktür ama üç z'nin mutlak değeriyle ilgili bilgimiz olmadığı için şurayla ilgili bir soru işareti durumu var. Dolayısıyla burası bilinmiyor. Şurası da önemli değil. Cevabımız E şıkkı da olamıyor. Cevabımız sonuçta ne diyoruz? C şıkkı olur. Üçüncü soru y eksi z küçük y küçük sıfır, o da küçük x eksi z olduğuna göre. bir. X çarpı y çarpı z. İkinci x artı z çarpı y. Üçüncü x eksi y eksi z. Yukarıdaki ifadelerden hangisi veya hangileri her zaman negatiftir? Negatif olanı soruyor. Şimdi şuraya bakalım. sıfır küçük x eksi z demiş. İki tarafa da z eklersek z küçüktür x olur. Ve şuradan ikinci bölüme bakalım. Şu y'leri sadeleştirirsem eksi z küçüktür sıfır olur. Burada y eksi z küçük y demiş. Y'yi iki taraftan sadeleştirirsem eksi z sıfırdan küçük, z sıfırdan büyük olur. O zaman şuraya z sıfırdan büyük oldu. Y de sıfırdan küçük oldu. Elimizdeki bilgiler şu şekilde gerçekleşti. X'in işareti pozitif, Y'nin işareti negatif, Z'nin işareti pozitif. Çarparsam negatif olur. Birincisi tamamdır. İkincisi X artı Z pozitiftir. Burası Y negatiftir. Çarparsam negatif, negatif arıyoruz. Bu da negatif. Şimdi üçüncüye bakıyoruz. X eksi Y eksi Z. Burada x eksi z'nin sıfırdan büyük olduğunu biliyorum. Burada da x eksi z var. O zaman şöyle yazayım bunu. X eksi z eksi y. Burası ne oldu? Pozitif oldu. Eksi y nedir? Y negatifse eksi y pozitiftir. Bunları toplarsam pozitif olur. O halde aradığım cevap üçte yoktur. Doğru cevap bir ve ikinin bulunduğu seçenek olacak. Cevap B şıkkı. Dördüncü soru x, y, z reel sayı ve x küçük sıfır küçük y küçük bir küçük z olmak üzere x eksi y'nin küpü artı z bir. İkincisi x çarpı y artı y z. Üçüncüsü x kare artı y kare eksi y. Yukarıdakilerden hangilerinin sonucu sıfıra eşit olabilir? Evet, güzel bir soru. Böyle bir soru köküne sahip bir ifadeyi şöyle değerlendirmeliyiz. Sonucun sıfır olması için bütün terimler artı olmamalı, bütün terimler eksi olmamalı. Yani ters işaretli durumların olması gerekiyor. O zaman x eksi y'ye bakalım. X eksi y'nin küpü x eksi y küçükten büyük çıkarılmış. Burası negatif. Z dediğimiz değer pozitiftir. Z'yi x eksi y'nin küpünün ters işaretli seçersek sonuç sıfıra eşit olabilir. Birincisini alıyorum. İkincisi x çarpı y. Bunlar ters işaretlidir. Eksi artı çarparsam eksidir. Ve ikincisi y z. Y dediğim ifade pozitiftir. Z dediğim ifade de pozitiftir. O zaman burası da pozitif. Eksi ile artıyı toplarsam sonuç sıfır olabilir. Reel sayılarda işlem yaptığımız için tercih durumu geniş olduğundan dolayı e, sıfırı sağlayacak değerleri her zaman bulabilirim. Yani sonuç sıfır olur. Üçüncüsü x kare artı y kare eksi y. Burada özel durum şu y kare eksi y'de gizli. Y kare eksi y'nin özelliği nedir? Bakın y sayısı sıfır ile bir arasında. sıfır ile bir arasındaki bir sayının karesi kendisinden küçüktür. Örnek veriyorum. Önce şunu bir yazalım. Y kare y'den küçüktür. Neden? bir bölü ikinin karesini örnek veriyorum. O da eşittir bir bölü dörttür. Yani kendisi bir bölü iki idi. Ondan küçüktür. O halde burası eksidir. Yani y kare eksi y negatiftir. X kare de her zaman pozitif olacağına göre sayılar yine reel sayı olduğundan sonucu sıfıra eşitleyecek reel sayıları bulabilirim. Bu da benim aradığım cevaptır. O zaman cevabımız bir, iki, üç olacak. Beşinci soru. A ve B reel sayılar, K pozitif tam sayı olmak üzere A üzeri K eksi iki çarpı B üzeri K artı dört sıfırdan küçük olduğuna göre K kare eksi bir aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi burada önemli olan bir ifade var. K sayısı pozitif bir tam sayı. A ve B reel sayılar. Yani A'ya eksi iki, eksi üç, eksi bir bölü üç, bir bölü dört, kök üç, eksi kök üç gibi değerler verebilirim. K'ya ise pozitif tam sayı değeri vermeliyim. Şimdi şöyle yapalım. Şurayı kopyalayalım.
Da iki kopya alalım bundan. Bir burada bir burada olsun. Şimdi iki durum ele alacağız. A üzeri k eksi iki ve b üzeri k artı dördü inceliyoruz. K eksi iki ve k artı dört işaret anlamında birbirine denktir. Çünkü bir sayıdan iki çıkarırsanız ve o sayıyı dört eklerseniz aynı teklik çiftlik durumunu bulursunuz. Mesela k altı olsun. iki çıkarırsan dört, dört eklersen on. dört ve on nedir? İkisi de çift sayı. K beş olsun örneğin. K'ya beş verirsen beşten iki çıkar üç, beş dört daha dokuz, üç ve dokuz nedir? Tektir. Sonuçta ben aynı tür işareti kuvvetlerde oluşturuyorum her durumda. Yani ya ikisi de tek ya da ikisi de çift. Şimdi şu seçeneğe bakalım. İkisinin de çift olduğu durumda bir sayının çift kuvveti neydi? Pozitifti. Bu da pozitif. O zaman yani A ve B'yi negatif veya pozitif fark etmez seçebilirsiniz. Çift kuvveti aldığınızda her zaman pozitif olacağından sıfırdan küçük olamayacaktır. O halde bu durum elenir. Geliyoruz ikinci duruma. İkinci durum nedir? İkinci durumda tek tek durumu. Yani örneğin A'yı eksi iki alırım, B'yi üç alırım. Eksi ikinin diyelim ki üçüncü kuvveti, üçün beşinci kuvveti alırsam tek kuvvetlerini bura eksi olur, bura artı, çarparsam negatif olur. Yani şunun örneğin K'ya beş verin. beşten iki çıkar üç, beş dört daha dokuz. K beş için bu değerdi. O zaman sonuç ne olur? Sıfırdan küçük. Demek ki K sayısı tek bir sayı olmalı. Çünkü K eksi iki tekse K tek. K tek bir sayı ise K kare de tek bir sayıdır. Fakat K kare eksi bir çift bir sayıdır. Biz şıklarda çift olanı arıyoruz. Hangisi olabilir? Cevabımız D şıkkı. Çünkü diğer seçenekler hep tek olarak verilmiş. K kare eksi bir seksen, K kare eşittir seksen bir, K eşittir dokuz, yani tek bir sayı, cevap D şıkkı. Altıncı soru. Aşağıdaki reel sayı doğrusunda eksi bir küçük a küçük sıfır. Yani a eksi bir ile sıfır, b de sıfır ile bir arasında. A eşittir x artı y bölü y ve b eşittir x artı z bölü x sayıları gösterilmiştir.
bir. X ve Z aynı işaretlidir. iki. Y çarpı Z sıfırdan büyüktür. üç. X bölü Z eksi birden küçüktür. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi burada şu bilgiyi kullanalım önce. A sayısını da x artı y bölü y olarak ifade etmişler. Bunu da x bölü y artı y bölü y şeklinde yazarsam basit kesirleri ayırdım. Y bölü y'nin de bir durumunu göz önüne alırsak x bölü y artı bir eksi bir ile sıfır arasında olur. Hepsinden şöyle şu biri yok etmek için bir çıkarırsam şu birler gider. Burası eksi iki küçük x bölü y, o da küçüktür eksi bir olur. Bu birinci durum. Evet, ikinci duruma bakalım. B sayısı sıfır ile bir arasında. B dediğimiz değer x artı z bölü x. Bunu da x bölü x artı z bölü x şeklinde yazarsak şurasının bir olduğunu unutmayın. bir artı z bölü x sıfır ile bir arasında olmalı. Şu biri yok etmek için hepsinden bir çıkarıyorum. Burası ne oldu? Eksi bir küçük, şu birler gider. Z bölü x küçük sıfır olur. Bakın bu da ikinci durumumuz oldu. Şimdi maddelere geçelim. X ve Z aynı işaretlidir. Z bölü X sıfırdan küçükse bir artı bir eksi olmalı. Yani bir artı bir eksi veya eksi artı olmalı ki bu durum sağlansın. O zaman biri eliyoruz. İkinci madde y çarpı z sıfırdan büyük. Y çarpı z'yi karşılaştırabileceğimiz değer şu. X bölü y negatif ve z bölü x de negatif. Evet, şöyle bunu bir çerçeve içine alalım. Bu bununla alakalı. Şimdi ikisinde de ne var? İkisinde de x var. İkisi de sıfırdan küçük ifadelerin ikisi de sıfırdan küçük. O halde ikisinde de aynı x için sonuçlar işaret anlamında aynı ise demek ki y ve z'nin işareti aynıdır. Y eksi ise z de eksidir. Y artı ise z de artıdır. Y ve z ne olmalı? Aynı işaretli. Aynı işaretli ise çarparsam sıfırdan büyüktür. Yani artı artı veya eksi eksi seçersem her halükarda sıfırdan büyük. O zaman ikinci maddem doğru olur. Üçüncü maddeye geliyoruz. Üçüncü madde ne diyor? X bölü Z küçüktür eksi bir. Burada eksi bir küçüktür Z bölü X.
Z bölü x'in de işareti eksidir. Şöyle bir kuralımız vardı. A küçüktür B olsun. Şartım şu: A ve B aynı işaretli. Bu durumda paydalarında bir olsun. bir bölü A büyüktür bir bölü B olur. Yani eşitsizlik yön değiştirir. Aynı kuralı eksi bir küçük z bölü x'e uygularsak ikisi de negatif olduğu için, ikisi de aynı işaretli olduğu için ikisi de pozitif olabilir, ikisi de negatif olabilir. Biri pozitif, biri negatif olamaz. Bu kuralı uygulayabilmemiz için. İkisi de negatif olduğu için bir bölü A bir bölü B'den büyüktür. A küçük B olduğunda. O zaman deriz ki paydasında bir olduğunu düşünelim. Eksi biri bire bölersek bir bölü eksi bir, yani yine sonuç eksi bir büyüktür x bölü z olur. Bunun başka bir anlamı da x bölü z küçüktür eksi birdir. Yani üçüncü seçenekte doğru oldu. Cevabımız iki ve üç olmalı. Bunu şıklarda arıyoruz. Cevabımız E şıkkı olur. Bu dersimiz de burada sona erdi. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.